Merhaba, şimdi bu ekrandaki şekli çizmeye çalışacağız. Bakın tabandan yukarıya doğru şöyle çizeceğiz. Çok basit bir şekil. Bunları çizdikten sonra da bakın bu ortada bir tane delik var. Bunu yapacağız. Şimdi şurada başlıyoruz. Burada bir yarıçap verdiğine göre bu şeklin bir daire olduğundan bahsedebiliriz. Şimdi başlıyoruz. Tabanda 28.5 varmış. Çizdik bunu. Sonra finish dedim. Bunu yukarı çıkarıyorum. 17'ymiş. Tekrar bakın şuradan sketch'e döndüm. Şu üstten devam ediyorum. Sonra burada 20 varmış. Pardon, o delik de 20. Tekrar kontrol ettiğim zaman şöyle bakalım. Ne diyebiliriz? İşte burası 28,5'muş. Şurayı çizeceğiz. Bakın burası da 26 olarak vermiş. Şurada var. Şurada bir istemediğimiz bir durum olmuş. Hemen tekrar çizelim. 28.5 26. Tabi bunun için önce şunu bir yükselteceğiz. Extrude edeceğiz. Bunun yüksekliğini 17 demiştik. Tekrar şuradan sketch'i açtım. Şunun üstünden devam edeceğiz. Burada da bunun genişliğine 26 demiştik. Tıkladık. Bunu da yükseltiyoruz. Bunun yüksekliği de 3'müş. Sonra bunun üstünde bir part daha var. Yine tıkladım buraya. Daire aracımı seçtim. Bunun da genişliği 36'ymış. Finish dedim. Yükseltiyoruz. Şura ve şura. Ne kadar yükselteceğiz bunda? 6 birimmiş bu da. Bir tane daha çıkıyorum. Yine burada bir 26'lık var.
Bakın şöyle finish dedim. Yukarı 3 birim çıkıyorum. Ve en son olarak şu katmana tekrar geldim. 26'lık, pardon 26'lık değil 28,5'luk partım var. Bunun da şöyle yüksekliğini veriyorum. Kaç vereceğiz? 17. Evet, şeklimiz böyle oluştu. Şimdi bunun ortasında bir hole yani delik olduğundan bahsetmiştik. Tekrar geldik. Bu deliğin genişliği ne kadarmış? 20'ymiş. Finish dedik. Buradan aşağı doğru ineceğim. Deldik. Sonra bakın burada filletler var. Neymiş bu filletler? 45 derece vermiş. Bakın normalde milim ya da yarıçap veriyordu. Bunu 45 derece vermiş. Nasıl yapacağız? Bakın fillet'i seçtim. Fillet uygulayacağım alana geldim. Bakın şurada milimetre vermiş. Biz burada şey yapalım. Chamfer girelim. Şöyle bakın seçtik. Bakın şurada distance and angle var. Burada ne diyeceğiz? 1 milimetre ve 45 derece. Tabi sadece bunu uygulamayacak. Bunu bir yapalım. Şurada, şurada, şurada ve şurada olmak üzere. Tekrar geldik. Chamfered. Şuraya 1 derece yaptık. Tamam dedik. Ve bakın bu şekilde şeklimiz oluşmuş oldu.